Mesela Karl Marx'ın mason olduğunu birçok kişi bilmez. Lenin'in mason olduğunu birçok kişi bilmez. Mesela Hitler'in masonluğa hayranlığını ve masonlukla bağını kimse bilmez. Aynı şekilde Mussolini'nin de masonlukla bağını kimse bilmez. Mesela hangi locaya kayıtlı olduğunu kimse bilmez. Bunları başıboş zannediyorlar. Halbuki başıboş değil. Mesela Fransız ihtilalini yaptıranlar masonlardır. Hatta kendi adamlarını dahi asmıştır masonlar Fransız ihtilalinden. Yani o kadar gözü dönmüş, o kadar karanlık bir yapısı vardır masonluğun. Böyle dünyayı ahtapot gibi sarmış bir örgütü ben tabii görmezlikten gelemem bir Müslüman olarak. Çünkü masonluk hedef olarak doğrudan Müslümanlığı kendine hedef alıyor. Ve doğrudan birinci tehlike olarak Müslümanlığı görüyor ve İslam'a hizmet eden insanları özellikle hedef alıyor. Dolayısıyla beni de hedef aldı masonluk. Bir tek beni değil tabii, birçok Müslüman lideri hedef almıştır ama beni de hedef aldı. Uzun yıllardan beri onlarla bir mücadele içindeyiz. Masonluğun bu başarısının nedeni, kirli başarısının nedeni gizli olmasıdır. Müslümanlar merdane açık mücadeledir ama masonlar gizli mücadele yaptıkları için sezilemiyor, görülemiyorlar. Dolayısıyla nerede insanın karşısına çıkacağı belli olmadığı için mücadelede çok büyük bir güçlük yaşanıyor. Ama buna rağmen başarılı olamıyor masonluk. Amerika'daki iktidarlar genellikle masonların kontrolündedir. Yani bu Amerika'nın kuruluşundan beri böyledir. İlk kuruluşundan beri her zaman masonların kontrolünde olmuştur hükümet. Öyle başıboş bir hükümet hiçbir zaman için olmamıştır. Masonluğa zıt hareketlerde de masonluk çok acımasız davranmıştır. Mesela Kennedy'yi öldürmüşlerdir. Çünkü masonluğa karşıydı o. Bu yüzden iktidarların değişmesiyle Amerika'nın politikasında bir değişiklik olmaz. Mühim olan Amerikan halkını mason tasallutundan kurtarmaktır. Mesela bizim Amerika'da Darwinizme yönelik çok güçlü bir çalışmamız var. Eskiden Darwinizme inananların sayısı Amerika'da çok yüksekken şu an müthiş düştü. Darwinizme inananların sayısı çok az şu an. Allah'a inananların sayısında müthiş bir yükselme oldu. Bu bizim Amerika'daki çalışmamızdan sonra oldu. Türkiye'de de öyleydi. Darwinizme inananlar çok yüksekti sayısı. Şu an neredeyse yok hale geldiler. %90'lara çıktı Darwinizme inanmayanların sayısı Türkiye'de.
Eskiden %50-60'tı Darwinizme inananların sayısı Türkiye'de. Şimdi %10'larda Darwinizme inananların sayısı. Yani %10'a düşmesinde bizim çalışmamızın başarısı Allah'ın izniyle çok açık görülüyor. Çünkü bizim dışımızda bir çalışma yapan yok bu konuda. Dünyada Darwinizme karşı başka mücadele yapan hiçbir grup yoktur. Bizim dışımızda bu kadar etken, bu kadar etkili, ilmi, akılcı çalışma yapan hiç kimse yok. Tek biziz. Masonlar, mason tapınaklarının en büyükleri Amerika'da ve İngiltere'dedir. Ama asıl İngiltere'de ve İrlanda'da. Bunların tarihi tapınakları var, eski tapınaklar. Bir de Kudüs'te var. Kudüs, evet, tapınak. Yani onlar loca diyor ama tapınak. Mesela 11 Eylül olayları tamamen bu örgütün, masonluğun organize ettiği bir çalışmadır. 11 Eylül olaylarının arka planını halk hiç bilmez. 3-5 tane terörist uçağa bindi, geldiler, çarptılar ve o iş oldu bitti. Öyle bir şey değil bu. Çok karmaşık ve ince planlarla yapılan çalışmalardır bunlar. Mesela Afganistan'da terör başladı diyorlar. Bilmem şurada terör başladı diyor. Bunlar masonluğun kontrolünde organize olarak yapılan şeylerdir. Masonluğun ve Siyonizmin bu şekilde şeytanın planladığı 100 yıllık, 200 yıllık, 300 yıllık planları oluyor ve bunlar titizlikle uyguluyorlar.